BorsaDost kanalından herkese merhaba. Bugün Borsa İstanbul'un gün içi yapmış olduğu işlemleri incelediğimiz bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi öncelikle Borsa İstanbul güzel bir şekilde güne başladı. Sonrasında bu sürdürüşünü devam ettirdi. Şöyle bir günlük göstermek istiyorum. Şimdi şu an yaptığımız işlemler şu şekilde hareket ediyor. Açılışı 2578'de, en düşüğü de 2565, yani 2560'tan destek almışız gibi görünüyor. Sonrasında da şu anda da baktığımızda 2600'lü rakamları gördü bu arada. Şu an geriden geldiği için bunu izleyemiyoruz. Fakat 2600'lü rakamları da gördü. Şimdi gayet güzel ilerleyiş, olumlu. Herhangi bir olumsuzluk yok burada. Teknik göstergelerde bir uyumsuzluk var sadece 2 saatlik grafikte. Bu grafik birazcık yumuşamayı bekliyor arkadaşlar. Aynı geçenki olduğu gibi, hani hatırlarsanız şurada bize artık yükselişlerin yavaşladığını gösteriyordu ibareler ama düşmüyordu. Ta ki işte şu mumdan sonra düşüşü göstermişti. Günlükte böyle bir şey yok. Böyle bir problemimiz yok. Ama 2 saatlikte hafif bir buna benzeyen bir durum var izlediğim. Yani bir geri çekilme olumsuz karşılanmaz. Sabahki videoda zaten söylemiştim. Ne söyledik sabahki videoda? Olası geri çekilme 2560 destek olur. Sonrasında 2600'e giden bir borsa izleyebiliriz dedik. Ve şuraya da ben yatayda dün en yüksek gördüğü rakam ve onun üzerine çıkamadığı rakama bir yatayda direnç koymuştum. 2585. Bu dedim hani şey olmayacak. Direnç olmayacak ama onun üzerine atarsa hızlanır demiştik. Nitekim öyle oldu. Ama dediğim gibi burada bir hafif bir uyumsuzluk görüyorum. Bu uyumsuzluğu belki bir geri çekilme olarak adlandırabiliriz. Nereye kadar adlandırabiliriz bunu? Kısa vadeli düşündüğümüz için 2560'lar yine bizim için bir destek noktası olabilir. Onun neticesinde onu da kırarsak burada bir trendimiz var. Buradaki trend de 2520, 25, yani ben size söylediğim rakamı işaret ediyor. Ne demiştik? 2525'in üzerine kaldıkça oyuna devam ederiz. 2525'in altında bir hareket görüyorsak izlemeyi tercih ederiz demiştik. Nitekim de o hava var. Olumsuz düşünebileceğimiz bir durum yok. Şu anda Güzel bir yükseliş kat ettik. Yani şu trendi görüyorsunuz. Mükemmel bir durumda. Yani bir ayda bizden minim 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 eksilttiklerini bir haftada geri aldıklarını görebiliyoruz arkadaşlar. Bundan sonra izleyeceğimiz şu olur arkadaşlar. Çok çok kısa vade işlem yapan arkadaşlar için söylüyorum. 2585 aşağı yönde kırılıyor ve orada kalıcılık yapılıyorsa biraz izleyelim. Desteklere doğru çekilip çekilmeyeceğini, oradan güç bulup bulmayacağını izleyelim. Ondan sonra hareketimize bakarız. Şimdi dış piyasaya da bir bakmak istiyorum. S&P'de bir 0.5'lik negatif durum var. VIX biraz artmış gibi görünüyor ama istediğimiz seviyelerde olumsuzluk yok bu anlamda. Türk Hava Yolları gayet iyi. Yapı Kredi, Sasa gayet pozitif. Bunlarda herhangi bir problem yok. Bozulan bir hissemiz yok burada BIST 30 hisseleri arasında. TSKB'de çok sert bir düşüş oldu. Hisseleri gözlemlediğimde baktığım nokta bu. Bollinger Bandı'nın şu mor çizgisi, bakın şu mor çizgisi 2 saatlik grafikte bunun altında kapanış gelmiyorsa oyuna devam ederiz. Nereye kadar? Gittiği yere kadar arkadaşlar. Yani şimdi şuradan alıp mesela ne dedik burada? 2385'in üstünde atarsa problem yok dedik. Hatta şuradaki geri çekilmeyi onay dedik. Buralardan işleme girdiyseniz yani zaten en kötü zaten tepeden çıkmaya çalışmayın. Böyle bir şey kolay kolay kimse yapamaz ki. Zaten şöyle bir durum var. Tepede %1, aşağıda %1 düşünün. Hareket %10'sa siz %8'lik dilimde kalın. Yani tepe aramaya çalışmayın veya dip aramaya çalışmayın. Burada mesela eğer yorumumuza inanan arkadaşlar olduysa, burada işleme girdiyse en kötü mor çizgiye kadar bir geri dönüş olsa bile, ki şu an öyle bir hava yok, olsa bile %5'lik karları var. Yani bu ve bunu bir haftada elde ettiler, öyle söyleyeyim. Gayet güzel. Hele hisse bazlı hiç konuşmuyorum. Yani Türk Hava Yolları'nı, Ereğli'yi, Sasa'yı, Yapı Kredi'yi vesaire hiç konuşmuyorum. Bu izah güzel ama 2 saatlikte bir yorgunluk emaresi, MACD'de yükselmemize rağmen bir uyumsuzluk, sanki buradan düşüyormuşuz gibi gösteren bir ibareler var. Bunlar yorgunluk ibaresidir. Yani yorgunluğa işaret eden arkadaşlar. Yani olası bir geri çekilmede korkmayın. Bunu özellikle söylüyorum. Zaten ne diyordum ben? 2525. 2525'in üzerinde kalıyorsak problem olmadan izlemeye devam ederiz dedim. Nitekim de öyle. Yani şu an 2525'i bırakın 2600'e gittik biz. Tamam, problem yok. 2600'den sonra ne olacak? Onu izleyeceğiz. Biz zirvemizi yaptık mı? Tarihi zirveyi yeniledik mi? Yeniledik. Bitti. Bundan sonraki hareketlerini kısa vadeli stop olmak isteyen, yani ben hocam Tekrar geri dönüyorum. Hocam ben buradaki düşüşe yakalanmak istemiyorum diyen arkadaşlar ne yapar? Dediğim seviyeyi izler. O seviyenin altında kalış oluyorsa, kalış seviyenin altındaki o kalış oluyorsa işlemden çıkabilirsiniz. 4 saatlikte bir bakalım. Neler var 4 saatlikte? 4 saatlikte de bir yorgunluk emaresi seziyorum. Ama trendin üzerinde kalıyor. Bu da problem değil. Buradan sonra artık kısa vadeli bakacak olan arkadaşlar 2 saatlikte 2485 aşağı yönde kırılıyorsa, 2600'ü gördük çünkü, aşağı yönde kırılıyorsa biraz izleyin. Nereye izleyin? Ne dedim size destek olarak 2525 dedim. 2525'e bir izleyelim. Hala oralarda tutunabiliyorsa problem yok. 2585'te oyundan çıkın. Kısa vadeli arkadaşlar. Uzun vade için hiçbir şey yok. Kısa vadeli arkadaşlar, Viop'ta işlem yapan arkadaşlar, işte günlük alsat yapan arkadaşlar, 2585 Borsa İstanbul'u aşağı yönde kırıyorsa ve orada kalıcılık sağlıyorsa izleyin. İzleyin. Çünkü biraz yorgunluk emaresi var. Yani olur demiyorum. Olabilir yani, böyle bir şey olabilir. Olursa da hani bu söylediğim aklınızda bulunsun. 2585, hoca söylemişti bu rakamı. 85 aşağı yönde kırılıyor. Ben biraz kenara çekeyim, izleyeyim. Bir gün, iki gün, belki 3 gün. Bir şey kaybetmezsiniz. Asla. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. İzleyin. Yani çünkü her zaman söylüyoruz. Borsada fırsat bitmez. Bitmiyor da. İzleyin. Baktınız ki 2585'in altına inmiyor. İndi. Nereye kadar geldi? Mor çizgi. Mor çizgi ne dedik? 2556. 2556'ya baktınız. Aa, orada alıcılar var vesaire. Kısa vadeli oyuna gireyim dediniz. 2560'ta. Girdiniz. Ha tamam, güzel oluyor. Devam ediyor. Edin. Ama daha çok gelmeye başladı. Daha çok aşağı yöne yoklamaya başladı. Hemen oyundan çıkın veya hiç girmeyin. Ben buraya inanmıyorum. Bollinger Bandı'nın altına bekleyeceğim. Oraya da bekleyebilirsiniz ama ben 2525'in önemli bir destek olacağını düşünüyorum. Olası bir geri çekilmede 2525 destek olmazsa o zaman geri çekilmeleri biraz daha uzaktan uzaktan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çünkü diyorum ya, siz borsayla inatlaşmayın ya, buradan dönecek, şuradan dönecek, böyle bir şey yok. Yükselirken de aynı. Yani düşerken de burası destek olur mu, burası destek olur mu? Yine öyle bir şey yok. Yükselirken de buradan döner mi, buradan döner mi? Yine öyle bir şey yok. Siz sadece belirli noktalar var. O noktalarda izleyeceksiniz. Doğru noktada oyuna gireceksiniz. Longsa long, shortsa short. İzleyip Aksiyonunuzu ona göre alacaksınız arkadaşlar. Bu işin mantalitesi budur. Diyeyim ve videonun sonuna geleyim. Umarım herkes güzel kazançlar elde ediyordur, mutlusunuzdur. Borsamız bir ayda verdiğini bir haftada daha fazlasını, bir ayda bize kaybettirdiğini bir haftada daha fazlasını verdi. Bu anlamda pozitif olmaya devam edelim. Dediğim noktalara dikkat edin. Oralarda problem yaşıyorsak kenardan izleyin. İlla her zaman oyunda olacaksınız diye bir kaide yok. İzleyerek de para kaybetmeden, yani negatifi yaşamadan pozitif tarafta olmayı kendinizi bir kazanç olarak görebilirsiniz arkadaşlar. İyiyim ve videomun da sonuna geleyim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.